Ören Ayşe Hobileri YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü örgü videomuzda iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz çok hoş, çok kolay bir örgü modelinden bahsedeceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu da aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen modelimize başlayalım. İpim orta kalınlıkta 100 gram 260 metrelik bir bebe yünü arkadaşlar. Şişlerimde 3,5 numara, şöyle göstereyim. Evet, hemen başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız arkadaşlar. Modelim 2 ve 2'nin katlarından oluşmaktadır. Yani çift sayıyla bitmesini istiyoruz. Hızlıca ilmek atarak başlıyorum. Evet, bu kadar ilmek yeterli olacaktır. Bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 tane ilmeğim oldu arkadaşlar. Benim için bu kadarı ideal. Evet. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek başlıyorum arkadaşlar modelime. Öncelikle bir ters bir düz olacak şekilde lastik öreceğim. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Fakat bu modele bir ters bir düz lastik daha da hoş olacaktır diye düşünüyorum. Model ilerledikçe ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Evet, bu şekilde bir ters bir düz lastik yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki ters ilmeğim ters alıyorum. Devamındaki düz düz aldım. Ters düz olacak şekilde devam ediyorum. Bir sırada gideceğim arkadaşlar. Modelimin ön yüzüne gelmek için ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamındaki ilmeğim ters. Yine tersten ördüm. Düzü düzden örüyorum. Lastiğimi uygulamaya devam ediyorum. Son ilmeğimi de ördüm. Şimdi modelimi kurmaya başlıyorum. İlk ilmeğimi her zamanki gibi örmeden alıyorum. İpi kendi tarafıma aldım. Bakın şöyle göstereyim. Şu iki ilmeğimi, devamındaki iki ilmeğimi ters ve düz ilmek var devamında. İki ilmeğimi beraberce tersinden olacak şekilde örüyorum. Bir defa arttırdım. Yine iki ilmeği tersten olacak şekilde örüyorum. İpin katına dikkat edin arkadaşlar, açılmasın. Bir defa doladım. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Bu sıramızda hem kesiyoruz hem kestiğimiz ilmeğin yerine ilmek koymuş oluruz aslında. İlk önce iki ilmeği beraberce tersten olacak şekilde kesiyoruz. Sonrasında bir defa dolayarak ilmeği yerine koymuş oluyoruz.
Evet bakın. Son iki ilmeğimi de kesiyorum. Bir defa da doladım ve son ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. İlk sıramız bu şekildeydi. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki ilmeğin bakın arttırmış olduğum ilmek ipi kendi tarafıma alarak arttırmış olduğum ilmeği tersten örüyorum. Devamındaki ilmeğim normal ilmeğim, onu düz örüyorum. Düz bir şekilde görüyorum zaten. Yani bu sıramızda düz ters olacak şekilde örgümüzü örüyoruz. Arttırmış olduğumuz ilmekler ters, diğerleri düz. Ters, düz, ters, düz. Bu sıramız bu şekilde. Son ilmeğimi de ördüm. Modelimin ikinci sırası da böylelikle tamamlanmış oldu. Geçiyorum modelimin üçüncü sırasına. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki ilmeğim ters, yine tersten örüyorum. Devamındaki ilmeğim düz, düz bir şekilde örüyorum. Yani burada ilmeklerimi gördüğüm gibi alıyorum. Çok hızlı ilerleyen muhteşem bir örgü modeli arkadaşlar gerçekten. Örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabilirler. Yazlık örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı, çok güzel bir örgü modeli. Son ilmeğimi de ördüm. Devam ediyorum. Bu sıramız modelimizin son sırası olacak. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada yine ilmeklerimi gördüğüm gibi alıyorum. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde. Modelimizden neler yapabiliriz? Yelek modelleri çok hoş olacaktır. Bebek örgülerinde, çeyizlik örgülerinde, atkı, bere, şapka, hırka gibi örgülerde kullanabilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek her türlü iki şiş örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Devam ediyorum. Son ilmeğimi de ördüm. Bu şekilde modelin ilk modelimi tamamlamış oldum. Şimdi modelim kendini tekrarlayacak. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamındaki iki ilmeğim ters bir şekilde, bakın şöyle alıyorum. İki ilmeğimi ters bir şekilde öncelikle kesiyorum, doluyorum. Tekrar iki ilmeğimi kesiyorum, doluyorum. Modelimin ilk sırası bu şekilde. İki ilmeği kesiyoruz ve doluyoruz. Sonraki sıralarda zaten ters düz olacak şekilde örüyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam ediyorum ve son ilmeğimi de ördüm. Bir sonraki sıraya geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki ilmeğimi arttırmış olduğum ilmek ters bir şekilde ördüm. Devamındakini düz, ters, düz, ters, düz ve ters. Bu şekilde devam ediyorum. Son ilmeğimi de örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki ilmeğimi ters, ters bir şekilde örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters. Bir ters, bir düz şeklinde geliyor zaten arkadaşlar ilmeklerimiz.
Son ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Evet, son bir sıra daha ters düz öreceğiz. Ondan sonra ikinci modelimiz tamamlanmış olacak arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamındaki bir ilmeğim ters, bir ilmeğim düz. Bu şekilde. Ben daha öncesinde büyük bir parçada yaptım arkadaşlar. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Örmesi oldukça zevkli. Çok hızlı ilerlediği için. Ve evet. Bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim. Daha öncesinde büyük bir parçada örmüştüm. Dediğim gibi. Şöyle şunları kenara alalım. Bakın. Oldukça esnek, oldukça da güzel bir model arkadaşlar. Gerçekten örmesi acayip zevkli. Çok çabuk ilerliyor. Çok hızlı ilerleyen bir model. Şöyle beyaz olduğu için beyazın üzerinde tam gözükmedi galiba. Şu şekilde yapayım. Evet. Ben modelimi çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmek istersiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.